Efendim herkese iyi akşamlar diliyorum. Ee, yeni bir e, koronalı evden çıkmadığımız, sosyal hayatın, dış dünyanın kısıtlandığı bir akşamdan merhaba. Ee, yani hem üzgünüm hem umutluyum. Ee, hem ne diyeyim, e, yani geleceğe dair daha belki bu dersin bize getirileri olacağına inanıyorum. Ee, evden çıkmadan yapabileceğimiz çok şey var. Neler var efendim? Sosyalleşeceğiz. Yani evde. E, maalesef ki işte sosyal medyayla sosyalleşeceğiz. Müzik dinleyeceğiz, kitap okuyacağız, şiir yazacağız belki, belki kitap yazacağız, belki anılarımızı yazacağız, belki yeni besteler yapacağız. Ee, belki çoktandır sesini duymadığımızı arkadaşımızın, eşimizin, dostumuzun, akrabamızın telefonla sesini duyacağız. Belki evde yapmak istediğimiz, yapmadığımız birçok yenilik, tadilat vesaire vesaire onu yapacağız. Ee, yani yapacağız da yapacağız. Ee, benim e, yapabileceğim, yapabileceğimi düşündüğüm, e, maalesef ki gerçek hayatta, reelde yapamadığım, e, sosyal hayatta yapacağım müzik olacak. Buradan size e, müzikle sesleneceğim. Yani bu hastalıkla, bu virüsle ilgili gereken herkes gereken her şeyi söyledi. Her şey yazıldı. Dinlediniz, okudunuz, izlediniz vesaire. Ben o konu üzerine artık çok fazla konuşmak istemiyorum. Gerçekten bu işin uzmanları konuşsun. Ee, ama tabii ki hiçbir şey e, durduk yere olmadı. Hiçbir şey nedensiz olmadı. Bu Çinliler çok çok uzun zamandır zaten bu haşereleri yiyor ama neden şimdi? Sadece üzerinde durulması gereken konu. İnşallah bu e, dertten, bu beladan kurtulduğumuzda da e, konuşulacak, düşünülecek bir mevzu bana kalırsa. Ama boş verelim. Biz müzik yapalım. Kendi adıma. Yani temkinli olun, e, kontrollü olun, kendinize iyi bakın, çevreniz biraz artık e, ya biraz kaba konuşayım mı bilmiyorum. Ya artık temiz olun ya. Gerçekten temiz olun artık. Hani gerçekten çok, o kadar pis insan var ki toplumda. O kadar yani e, çok özür dileyerek söylüyorum. Bunun bayanı da var tabii ki. Ama büyük yüzde erkeklerde. Ya gerçekten pisler. Yani ne olur beyler kızmayın. Ben yani pis olmayanlar zaten kendini biliyor ya. Üzerlerine alınmasına gerek yok. Tenzih ederek söylüyorum. E, toplumun büyük kısmında bu vurdum duymazlık, bu e, şey var. Maalesef temiz olmama durumu. E belki buradan da temizlik alışkanlığı <laughs> edinirler, bilmiyorum. Bu dert de onlara öyle bir şey kazandırmış olsun, ne diyeyim. E, daha fazla söylenecek bir şey yok. Ben müzik yapacağım. Birkaç yere duyurayım istiyorum ama ve lakin şöyle yapsam acaba nasıl olur? Sesini mi kısalım bunların? Şöyle yapalım.
Aa, lay lay lay. Şuradan efendim birkaç yere bildirim atsam affınıza sığınıp. E, ayıp olur mu? Bir de şurayı açayım. Bir de şurayı açayım. Bir de şurayı açayım. Bu bana yeter. Evet. Şuraya birkaç bildirim atıyorum. Az sonra sadece müzik var bu akşam diyeyim. Evet. Yani dediğim gibi söylenecek çok... Ay, emoji nereden çıktı ayol? Şöyle kopyalayayım dedim ama beceremedim. Ee, biraz sonra dediğim gibi bir canlı yayında bugün e, az sonra başka bir yerde de yapacağım bu işi. Şöyle mi yapsak? Şöyle mi yapalım? Emoji diyelim. Şöyle birkaç tane kalp atalım. Tamam, böyle olsun. Eyvallah, yeterli. Ee, biraz sonra bugün iki tane çok meşhur Vazgeçtim şarkısı var. Onu söylemek istiyorum. Çok meşhur iki tane Vazgeçtim var. Ee, birisi, ya iki tane klasiktir diyeyim bu. Yani bilenler bilir. Birisi Sezen Aksu'nun Vazgeçti mi? Birisi de Yıldız Tilbe'nin Vazgeçti mi? Zaten ikisi de müziğe çok uzun yıllar beraber e, yolculuk, bu yolculukta beraber devam ettiler. E, ben kendi adıma naçizane bu vazgeçtimleri peş peşe okumak istiyorum. E, zaten can sıkıcı şeyler hayatımızda yeterince var. Bugün de böyle olsun diyorum. E, şuradan birkaç bildirim atıp hemen yayına geçiyorum. Yapacak bir şey yok. Şöyle. Ondan sonra ondan sonracığıma bir de şuraya yazayım. Şuraya da yazayım. Vazgeçtim dedim. Şunu da şuradan alalım. Şunu yazdık. Evet. Bir kere daha yazıp şimdi zaten malumunuz sokaklara dışarıya çıkamıyoruz. Kapalıyız. Olması gereken bu. Bu bir tedbirse evet, bunu herkes, her vatandaş üzerine alınmalı ve yapmalı. Tamam, hadi bakalım efendim. Oo, klipte de abi bayağı bir kana kana su içti.
Efendim, başlayalım mı? Önce Yıldız Tilbe'ninkinden vaz başlayayım. Ya da isterseniz Sezen Aksu'dan başlayayım. Hadi öyle olsun. Buyurun efendim. Vazgeçtim gözlerinden, vazgeçtim sözlerinden, bir ah de yeter. Sessizce, kimsesizce gönderdim dudaklarımı, öpme al yeter. Hiç tanımaz tenim ellerini, bilmez yüreğim, bilmez yüreğini. Ah bu koku, bu ten, bu dokunuş, ah bu delilik sar sar bedenimi. Yok olmak zamanı şimdi.
Vazgeçtim gözlerinden, vazgeçtim sözlerinden, bir ah de yeter. Sessizce, kimsesizce gönderdim dudaklarımı, öpme al yeter. Hiç tanımaz tenim ellerini bilmez, yüreğim bilmez yüreğini. Ah bu koku, bu ten, bu dokunuş, ah bu delilik sar sar bedenimi. Yok olmak zamanı şimdi. Evet efendim. Ee, keyifsiz biri acaba ismini değiştiren tanıdığım bir arkadaşımız mı? Ee, cevap verirken merhaba selamlarını, selamına da karşılık vereyim bu arada. Hoş geldin. Ee, bu akşamın ilk vazgeçtimiydi bu. Tabii ki muhteşem bir Sezen Aksu vazgeçti mi? Hani koronada eve kapanınca ya da bir yerlerde kapalı kaldığımızda ne yapabiliriz? Benim aklımın erdiği, dilimin döndüğü müzik. Yani gerçekten müziği seviyorum. Becerebildiğim kadar da duyurmak istiyorum. Ee, keyifsiz biri tanıyor muyum, tanışıyor muyuz? Onu bir daha sorayım. Ee, bu akşamın ikinci vazgeçtimine hemen sıra gelecek. Yayını öyle çok uzatmayacağım. Belki beş on dakika içerisinde. Artık çok öyle aşırı uzun yayınlar, canlı yayınlar yapmayacağım. Yakalayan yakaladı. Tahmin ediyorum maksimum yarım saat, minimum on beş dakikalık yayınlar. Kendi kafamda düşünüyorum tabii ki. Ee, içinde bulunduğumuz e, sıkıcı dönemler, ruh halleri e, hepimizi birazcık moralsiz, birazcık keyifsiz yaptı. Belki keyifsiz biri de ondan olabilir misin acaba? Tanıyor muyum? Bir daha sorayım. Cevap gelmedi henüz.
<clears throat> E, şarkıya geçmeden önce, çünkü şarkı sırasında cevap veremeyeceğim için e, bir daha sormuş olayım. Cevap gelirse birkaç saniye daha bekliyorum. E, sırada Yıldız Tilbe'nin vazgeçtimi var. Bu akşam iki vazgeçtimimi peş peşe patlatalım. E, sosyal hayattan, dışarıda olmaktan, faaliyetlerden vazgeçtim. Öyle <laughs> düşünelim. Dışarıda olmaktan vazgeçtik efendim. Ama güzel günlere çıkmak için vazgeçtik tabii ki. Bu vazgeçiş geçici bir vazgeçiş. E, o yüzden inşallah güzel günler bizi bekliyor diyorum. Ve buyurun bir de buradan dinleyelim. N Kara. Merhaba, teşekkür ediyorum ama tanıyamadım. İsimler hep değişiyor. İleti geri çekildi. Pekala. Efendim ben e, en sevmediğim şeylerden bir tanesi yazılan bir şeyin sakıncalı ya da küfürlü bir şey olmamasına rağmen geri çekilmesi. Her gün biraz daha aşkı yitiriyor yüzündeki gök kuşağının ağrılı rengi, sabahlara yakın sessiz gelişlerin hırsız gibi kararsız kararlı. Yatağımdasın kırk yıllık yabancı, vazgeçti direnişim. Seni sevmeyi ağır ödüyorum, vazgeçti direnişim. Seni sevmeyi ağır ödüyorum. Sevgicim hoş geldin canım benim. Hemen şarkı bitsin, biraz sohbet edelim olur mu? İznin olursa. Her gün biraz daha aşkı yitiriyor yüzündeki gök kuşağının ağrılı rengi, sabahlara yakın sessiz gelişlerin Hırsız gibi kararsız, kararlı. Yatağımdasın kırk yıllık yabancı. Vazgeçti direnişim. Seni sevmeyi ağır ödüyorum. Vazgeçti direnişim. Seni sevmeyi ağır ödüyorum. Vazgeçtim yana yana. Seni sevmeyi ağır ödüyorum. Vazgeçtim yana yana. Seni sevmeyi ağır ödüyorum. Vazgeç yüreğimden, düşlerimden, yaralıyım bin yerimden. Ben değilim seviştiğin, affedemem. Beni affet, gidiyorum uzaklara sensizliğe. Vazgeç yüreğimden, düşlerimden, yaralıyım bin yerimden. Ben değilim seviştiğin, affedemem. Beni affet, gidiyorum uzaklara sensizliğe. Kahretsin, yapamıyorum. Kaçtıkça sana geri dönüyorum. Kahretsin, yapamıyorum. Kaçtıkça sana geri dönüyorum. Kahretsin. Seni sevmeyi ağır ödüyorum. Evet, sevgili sevgili sevgicim, ne güzel oldu cümle. <laughs> Efendim, e, Türk pop müzik tarihine bence e, damga vurmuş ve aynı isimle anılan iki şarkı. Sağ ol canım benim, estağfurullah. Dediğim gibi hani corona zamanı ne yaparız diye düşünürken ben dedim müzik yaparız. <laughs> Hep konuşmak da olmuyor ama sizlerle paylaşmayı gerçekten çok seviyorum. Canım sevgim, hoş geldin tekrar. Ee, iki tane Türk pop müziğine damga vurmuş vazgeçtim. Ayrıca sen de hoş geldin. Ee, birisi Sezen Aksu'nun Vazgeçti mi? Birisi Yıldız Tilbe'nin Vazgeçti mi? Ee, biliyorsunuz ikisi de zaten kendi alanında dev bir numara. Ben ikisini de çok seviyorum. Sezen Aksu'yu da Yıldız Tilbe'yi de. Ee, benim için gerçekten ikisinin de çok özel yerleri var.
Ee, işte öyle. Yani bugün vazgeçtim günü oldu. Dediğim gibi yani yayınları böyle on beş dakikayla yarım saat arası gibi düşünüyorum. Kafamda öyle bir plan var. Ee, ne kadar gerçekleştirebiliriz o da bir bakalım, göreceğiz yani. <laughs> İnşallah, İnşallah bugünleri çabuk atlatırız diye düşünüyorum. Dün böyle biraz daha e, belki gergin, biraz daha duyarlı, biraz daha e, hani sert bir yayın oldu. E, bir iki eleştirimi, tepkimi söyledim. E, ama o da lazım. Yani birileri, e, birileri duyarlı olmaz ya, birileri sesini çıkartmazsa biz nereye gideceğiz? Yani zaten bugün geldiğimiz noktaların çoğu e, koyun gibi olduğumuz, koyun gibi gittiğimiz için oldu. Değil mi sevgim? Aynen canım. İkisi de alanında dev. Yani onu söyleyeyim. Bir Sezen Aksu yok, bir Yıldız Tilbe yok. Yani başka başka yetenekler var ama ikisi tek yani alanında. Onu da söyleyeyim. Arada uzmanlar da diyor ya, boğazınızı sürekli ıslatın. Ben de unutuyorum bütün gün su içmeyi. Bu arada bir bilgisayar var önümde, ona bakıyordum. Ee, arada bunu yapıyoruz işte. Yani <clears throat> iyi günler olacak illaki. Yani birileri bir şeyler söylemeli ama yani ezberlemiş gibi, yani herkes e, kalıp aynı şeyleri söylüyor. Yani bu iş evet bir e, soğuk savaş, bir, bir e, kimyasal savaş, bir e, farklı bir savaş. Başka bir boyuttayız artık dünyada. Ama dünyayı bu hale getirmeye hiçbir e, iktidarın, hiçbir e, gücün hakkı yok. Çok fazla korkmuyorsun. Evet, yani panik olup aslında e, şöyle bir şey var benim bildiğim. Bir şeyi ne kadar çok aklımıza getirir ve o konuda psikolojik olarak etkilenirsek e, zaten psikolojimizle beraber o düşündüğümüz şey daha çok çekmiş oluyoruz. Yani ciddiye alalım ama panik olmayalım. Yani korku, korku hani de bir atasözü var, korkunun ecele faydası yok. Yani korkmayalım ama tedbirli olalım, duyarlı olalım, bilinçli olalım. Ya şu temizlik kültürü, yayının başında da söyledim. Ya şu, değil mi sevgicim? Ya bir şu beylere, yani aileler sıfırdan, tamam kızlarda da var ama erkek çocuklarını lütfen daha titiz, daha temiz olmaları konusunda yetiştirsinler. Evet, risk grubunda değiliz sevgicim ama olsun. Yani dediğin gibi yani bu hastalık bizi bulmaz ya da bulaşmaz anlamına gelmiyor yani. Aynen sevgim ya. Evet. Tabii ki, tabii ki. Yani tenzih ederim. Ee, Yani evet, evden çıkmıyoruz e, ama biz mecbur dışarıdayız. Yani çalışan bir kesim var. E, dışarıda olması zorunlu olan bir kesim var. E, bazı meslek grupları var. Onlar dışarıda, sağlıkçılar, emniyetçiler vesaire vesaire vesaire. E, ama bir eleştirim var. Mesela belli e, sosyal hayatla ilgili olan belli iş yerlerine yasak geldi. Yani bu eğer ki işte kafeler, işte restoranlar, müzikli eğlence yerleri vesaire vesaire değişik isimler altında, bunları söylememe gerek yok. Bunların burada bu iş yerlerinin çalışanları, sahipleri, işletmecileri ve oradan ekmek yiyen birçok kesim varken belli bir kesime ayrıcalık tanıyor gibi bir muamele e, biraz şey insanları gerçekten ikiliye sevk etti. Yani biraz morallerini bozdu, canını sıktı. Yani kapatılacaksa bir şey, mesela insanlar dışarıda lokantada da yemek yemeyi versin canım. Yani öyle bir risk varsa işe giden insanlar oturduğu yerde ne bileyim alsın ekmeğini, ekmek arası bir şey koysun. Kimse de ondan ölmez yani. Ekmeğin arasına peynirini koysun, işte ne bileyim biberini koysun, maydanozunu koysun, yesin yani. Hani atla deve değil ki yani lokantadan herkes beslenmek zorunda değil. Eğer ki kapanıyorsa hepsi kapansın. Yani sadece belli bir kesim kapanıp belli bir kesim açık kalsın. Çifte standart gibi geliyor bana, biraz ikiyüzlülük gibi geliyor. Olmasın. Kapatıyorsanız topyekün kapatın. Tedbiri ve önlemi evet hep beraber toplu olarak toplumca alalım. Yani toplumca evet bu işe e, hepimiz girişelim. E, insanlar e, belli bir ticari faaliyeti olan belli bir kesim tabii ki bu olaydan mağdur oluyor, olmuyor değil. Aynen sevgicim. Yani insanlar, biz biraz lakaytiz. Yani böyle relax, aman falan bana bir şey olmaz. Aman gezmemden geri kalamam. Aman evde kapalı kalamam. Ya öyle bir şey yok ya. Nasıl kalamazsın? Kalırsın. Öyle de bir kalırsın ki. Dünkü yayınımda bir belli bir kesimleri, belli bir durumları yine eleştirdim. Hepimiz inançlıyız. Ben kesinlikle çok sonsuz inançlıyım. Ama kendimi e, neyse oralara <laughs> girmeyeceğim. Kesinlikle inançlıyım ama şu umre olayı gerçekten canımı sıkıyor. Yani oradan daha çok hasta çıkacak gibi geliyor bana. Ee, yani daha ciddi o, o, o kesime karşı, hani umreden dönen vatandaşlarımıza, ibadetlerini yapan vatandaşlarımıza daha ciddi önlem alınmalıydı. Ee, ki bunların büyük kısmı belli bir yaş üzeri. E bunlara laf anlatamazsınız. Otur desen, otur amca, otur teyze, oturmaz yani. Alışmış yani, senin lafınla mı hareket ediyor yani. O ya o saatten sonra nasıl zapt edecek insanı? E bir, bir yandan bizim toplumumuzda böyle bir e, hala bir şeyleri ciddiye almadan aman efendim Umre'den gelmiş, hoş geldine gidelim, hayırlı olsuna gidelim, bilmem şunu. Ya yapmayın bunu lütfen. Her şeyin denge, denge, denge. Her şeyin bir vakti zamanı var lütfen yani. Ee, iyi günlerde ibadet etmek, iyi günlere çıkmak, e, sa- sağlıklı güzel günlerde bazı şeyleri yapmak istiyorsak biraz e, ne derler? Sabır göstereceğiz. Birazcık fedakarlık yapacağız. Yani bu konuda bir eleştirim olsun. Naçizane tabii ki saygı çerçevesinde yapıyorum. Kimseyi rencide etmeden. Ama yani eleştirmekte hakkım bir vatandaş olarak. Eğer ben e, o kesimde çok hasta çıkar ve buna mağdur olursam ben bunu eleştirme hakkına sahibim. Ben vatandaşım, benim sağlığımdan bu işe mesul olanlar sorumlu. Hepimizin sağlığından. Benim derken ben sizlerin adına bunu söylüyorum. Sadece kendi adıma konuşmuyorum. Ee, evet, belli bir iş yerleri ve işte belli te- tesisler kapanacaksa her yer kapansın. Sadece atıyorum müzik, sadece işte restoran, bilmem vırttırı zıttırı değil. Lokantaları da kapat arkadaş. İnsanlar evlerinden getirsin, ekmek arası koysun yesin. Simit yemesin, simit de yemesin. Ek, ekmek. Sadece fırınlar çalışsın, ekmek satışı olsun. Ekmek alalım, koyalım ekmeğimizin arasına yiyelim. Şart mıdır yani? Efendim. <laughs> E, aynen ay sevgicim. E, dediğim gibi bundan sonra yayınları mümkün mertebe on beş dakikayla yarım saat arası düşünüyorum. E, seni de çok e, oyalayıp tutmak istemiyorum. Malum herkes evde. E, belki eşin de erken geliyordur böyle durumlarda, böyle zamanlarda. Neler yapılır dedik efendim? Kitap okunur, müzik dinlenir, müzik yapılır, beste yapılır, şiir yazılır. E, evde yapılmamış eksik işler, tadilatlar varsa bunlar yapılır, toparlanır. Yani yapacak çok şey var aslında. Düşünürseniz yani ben evde sıkılıyorum. Sıkılamazsın ya, mümkünatı yok yani. Ben o, o bahaneye de çok inanmıyorum. Yani her yerde insan kendisine yapacak bir meşgale, bir uğraş bulur. İstedikten sonra ve e, dediğim gibi yine her şeyi yerinde ve zamanında yapmak, o dengeyi tutturmak e, gelecek güzel günlerin e, hedefi olmalı. Böyle yaşarsak gelecek güzel günlere erişiriz, sağlıklı günlere yani. O yüzden ben e, yayını hemen toparlıyorum. Sevgim canım benim, güzel arkadaşım. E, sana da evet tüm arkadaşlarımıza sevgilerimi, selamlarımı iletiyorum. Ya lütfen kanalımızı desteklesiniz. İlk defa dinleyen, izleyen biri varsa bu videoyu. E, benim ilk hedefim aslında kendi şahsi şeylerimi paylaşmak. Yani müzik yapıyorsam müzik, e, dış çekimlerim vardı. Eski kanalım kapatıldı hala güya. <laughs> Onunla ilgili sen de sevgim. Herkes kendine mukayyet olsun lütfen kurallara, yetkililerin söylediklerini harfiyen uyun. Temizlik, temizlik, temizlik. Suyu israf etmeden. Bakın bir kere daha rica ediyorum. Suyu israf etmeden temizlik. Ölçülü temizlik. Kararında, her şey kararında. Sizleri seviyorum, sayıyorum. Sağ ol sevgim. Görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın. Bay bay.